Selamünaleyküm çocuklar. Değerler Eğitimi dersime hoş geldiniz. Bugün sizlerle dua ve önemini anlatacağım. Güneş her sabah bizim için doğar. Cıvıl cıvıl öten kuşlar, bal yapan arılar, uçuşan kelebekler, rengarenk çiçekler, gürül gürül akan ırmaklar, nehirler, bütün bunların hepsi bizim için. Bütün bunları bizi veren, bize çeşit çeşit nimetler sunan Rabbimize çok teşekkür ediyoruz. Ona ne kadar dua ve teşekkür etsek az. Biliyoruz ki Allah her şeyi işittiği gibi bizim dualarımızı da işitir. O daima bizimledir. Onunla sevinçlerimizi, üzüntülerimizi paylaşmak ne güzel. Ona dua etmek, dileklerimizi, isteklerimizi ona sunmak ne güzel. Dua ile imanımızı güçlendirmek, duaları doğru öğrenmeye ve onları içtenlikle okumaya bağlıdır. Evet, Allah bize Kur'an-ı Kerim'de duaların nasıl yapılacağını pek çok ayette göstermiştir. İmanımıza ve dualarımıza bilgisizlik karıştırmamak için bu örnekleri bilmemiz lazım. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi olan ve namaz kılarken her rekatta okuduğumuz Fatiha suresi nasıl dua edeceğimizi en güzel örnektir. Yalnız senden ibadet eder, yalnız senden yardım isteriz. Bizi doğru yola, nimetlerine erdiklerin yoluna ilet. Gazaba uğramışların ve doğruların, doğrudan sapmışların yoluna değil. Evet, kulun tüm benliğiyle Allah'a yönelmesi ve samimi bir şekilde gerek maddi, gerek manevi isteklerini yalnızca ondan bekleyerek iletmesi kul ile Allah'ın arasında bağın güçlenmesini sağlar. Selavat çekmek duanın edebindendir. Ashab-ı kiram selavat çekilmeden yapılan duaların Allah katına ulaşmadığını düşünürlerdi. Hazreti Ömer bin Hattab Peygamber Efendimizin şöyle duyduğunu söylüyordu. Dua gök ile yer arasında durur. Peygamber Efendimiz'e selavat getirinceye kadar o duadan hiçbir şey Allah katına yükselmezdi. Peygamber Efendimiz'e nasıl dua edilir? Nasıl dua ederdi? Sünnete uygun olarak yapılan dualar nasıldı? Evet, Peygamber Efendimiz dua ettiği zaman bir şeyi üç kere tekrar ederdi. Allah'tan bir şeyi istediği zaman üç kere isterdi.
Şart olmasa da abdestli bir şekilde dua etmek daha güzelidir. Dua ederken vücudun kıbleye dönük olması daha faziletlidir. Ashab-ı kiram Peygamber Efendimizin kıbleye doğru dönük olarak dua ettiğini görmüşlerdir. Duadan sonra elini yüzüne sürmek sünnettendir. Kısık sesle ağlaya ağlaya yalvarırcasına dua etmek güzeldir. Bir de sağ secdede yapılan dualar makbuldür. Dua dil ile değil de aynı zamanda kalple de istenmelidir. Ebu Hureyre rivayet ettiğine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem içerisinde düştüğü hatayı şöyle açıklamıştır. Sizden birisi eğer dua, dua için acele etmeyip e, fakat duam kabul olmadı dedi demediği sürece duası kabul olur buyuruyor. Evet, Allah Teala Mümin suresinde bana dua edin, dualarınıza cevap vereyim diyor. kırk ve altıncı ayetlerde. Diğer bir İbrahim suresindeki ayette de eğer şükrederseniz elbette nimetlerini artıracağını bildiriyor. Bugün sizlere Ömer'in başından geçen bir hikayeyi anlatmak istiyorum. Ömer yemek yemeyi pek sevmiyordu. Annesi bu duruma çok üzülüyordu. Halbuki annesi onun sevdiği yemekleri yapıyordu. Ömer onlardan da çok az yiyordu. Annesi hasta olmasından endişeleniyordu. Ömer bahçeye çıkıp oyun oynamak istedi. Annesinden izin alıp mavi topuyla bahçede oyun oynadı. Çok yoruldu ve eve girdi. Susamıştı. Dolaptan soğuk su aldı, terli olarak içti. Sonradan yatağa geçti, uyuyakaldı. Akşam olunca annesi onu çağırdı. Fakat Ömer'in yüzü kıpkırmızı olmuştu. Gözünü açamıyordu. Boğazı da kötüleşmişti. Annesi bu hali görünce Doktor Mehmet amcayı çağırdı. Ömer'i muayene etti ve Ömer, sen soğuk su mu içtin dedi. Ömer üzgün bir şekilde evet Mehmet amca dedi. Doktor Ömer'in iyileşme iyileşmeyi istiyorsan soğuk sulardan içme, yemeklerini bitirmeden masadan kalkma, yoksa iyileşemez, çok zaman alır, iyileşmen çok zaman alır dedi. Doktor amca gittikten sonra Ömer annesinin gözüne bakarak anneciğim yemekleri yiyeceğim, gücümü toplayacağım, sen merak etme, özür dilerim dedi. Annesi Ömer'in başını okşadı. Annesinin bir tanesi, nar tanesi dedi. Annesi ben yine oğluma güzel yemekler yaparım dedi. Sonra Ömer ellerini açtı.
Allah'ım ne olur iyileşin, iyileşeyim, yemeklerimi yiyeyim, sağlığıma kavuşayım diyerek Allah'a dua etti. Ömer sabah ezanıyla uyandı ve Allah'ın bütün hastalara şifa ver diye dua etti. Ertesi gün daha iyi hissetmişti kendini. Çünkü artık önüne gelen yemekleri yiyebiliyordu, tadına bakabiliyordu, gezebiliyordu. Annesine söz verdiği gibi yemek, yemeklerin hepsini bitirdi. İyileştiğinde de Allah'ım verdiğin nimetler için, bana sağlık verdiğin için teşekkürler dedi. O günden sonra Ömer hiçbir akşam dua etmeyi unutmadı. Dua etmeden de uyumadı. Evet çocuklarım, Ömer'in başından geçen hikayeyi sizinle paylaştım. Şimdi sizlere bununla alakalı soru sormak istiyorum. Hikaye ile ilgili. Evet. Dua ne demektir? Kime dua edilir? Şükür ne demektir? Ne zaman özür dilenir? Ömer hastalandığında ne yaptı çocuklar? Ömer iyileştiğinde ne yaptı çocuklar? Evet, soruların cevabını biliyorsan bir düşün ve söyleyin bakalım. Evet, günün duasıyla bitirelim. Allah'ım bizi, ana babamızı, akrabalarımızı, arkadaşlarımızı, dostlarımızı, sevdiklerimizi, kardeşlerimizi, vatanımızı, milletimizi bütün hastalıklardan koru. Doğru yoldan ayırma. Bizi sevdiğin kullardan eyle. Amin. Hoşça kalın çocuklar.